Foton kuşağının içinden geçerken, yani yüksek proton yoğunluklu bir alanın içinden geçerken bizim simüle güneş sistemimiz, e, dünyanın titreşimini, ki onu anlattım işte iki bin on iki yirmi bir Aralık iki bin on iki Mayaların takvimi dediğim olayda, e, dünyanın kendi titreşimi, Schumann rezonansı dediğimiz o titreşim yükseldi otomatikman. Ama insanlar son iki yüz elli yıldır kendilerini çok yetersiz gördükleri için, bilgiye ulaşmadıkları için, muhakeme etmedikleri, tefekkür etmedikleri için titreşimlerimiz hep düşük kaldı. Düşük kalınca da hızlı titreşen bir gezegenle, toprağımızla senin vücudun rezone olamıyor şu anda. Rezone olamadığı için de sen sürekli ağrılar yaşıyorsun ki son zamanlarda fibromiyalji denilen o yeni moda hastalığın çıkması da bundan. Aslında sen o titreşime uyum sağlaman gerekiyor işte. Bunun için de yani nöronları çalıştıracağız, düşüneceğiz, yeni bilgi edineceğiz, muhakeme edeceğiz, araştıracağız, soracağız, sorgulayacağız, akledeceğiz. Bütün dinlerde dediği gibi akledeceğiz. Anca öyle dünyanın titreşimine ulaşıp birlikte rezone olma şansını yakalayalım. Aksi takdirde dengesizlikler, fiziksel bedendeki işte rahatsızlıklar, hastalıkların artması, ruhsal sıkıntılar, ruhsal bozuklukların bütün sebebi efendim dengeye girmemiş olman, yaşadığın gezegen, yaşadığın ortamla aynı şekilde rezone olamıyorsun. İşte bütün mesele burada arkadaşlar. Doğru ve dolayısıyla dördüncü yoğunluk bilincine geçiş sağlayabilmemiz için ilk önce gezegenle rezone olmamız gerekiyor. Ya bu çok önemli.